Zahir'den Batın'a Bir Yol, Büyük Yolculuk. Bir baba ve oğlu birbirini ne kadar tanıyabilir? Bir baba ve oğlu arasındaki fark en fazla ne kadar olabilir? Ve bir yolculuk bir insanı ne kadar değiştirebilir? Paris ve Mekke, Doğu ve Batı, eski ile yeni, modernle gelenek.
Y a rien à comprendre. De toute manière, tu comprends rien, t'as jamais rien compris.
Bütün bu kavramlar üzerine sayfalarca yazı yazılabilir.
Tu vois pas qu'on n'est pas sur la même longueur d'onde?
Fakat bir film ve iki karakter üzerinden tüm bu kavramların açıklamaları zihnimizin orta yerine berrakça saçılıverir.
Pourquoi t'as pas pris l'avion pour faire ton pèlerinage? غادي نمشيو وين غادي الطريق. Mais qu'est-ce que t'en sais? Tu sais même pas lire.
Fas asıllı Fransız yönetmen İsmail Ferrouhi'den Büyük Yolculuk. Yıllar önce Fransa'ya göç eden Fas asıllı Müslüman bir aile babası artık yaşlanmıştır ve ahir ömründe son görevini yerine getirmek ister. Hac. Fakat baba bu yolculuğu Avrupa'dan Mekke'ye arabayla yapmayı arzulamaktadır. Onu hacca götürecek olan büyük oğlunun alkollü araç kullanmaktan ehliyetine el konulunca bu görev üniversite öğrencisi olan küçük oğlu Rıza'ya kalır. Dinine, kültürüne, geleneklerine bağlı, yıllardır Fransa'da olmasına rağmen Arapçadan başka dil konuşmayan, sert ve anlayışsız gibi görünen baba figürünün yanında, babasıyla hiçbir ortak yönü olmayan, hırçın, inatçı, modern Avrupa kültürüyle yoğrulmuş, Arapça anlayan ama konuşamayan, din ile ilgisi ve bilgisi olmayan, Lisa isminde Fransız bir sevgilisi olan alkole düşkün bir genç. Bu tablodan da anlayacağınız gibi bu yolculuk hiç de kolay olmayacaktır. Ama zaten hac meşakkattir, değil mi? Yolculukların insanın iç dünyasına tesiri de olduğu muhakkak. Gidilen yer, yoldaki meşakkatler insana tesir ediyor. Filmin payanda noktası da bu oluyor. Baba ve oğlu Rıza'nın yolculuk yaptığı araba eskidir. Filmin başında mavi olan arabanın arızalı sağ kapısı turuncu renk yeni bir kapıyla değiştirilir. Yönetmenin bu ince mesajı babanın oturduğu tarafı, bulunduğu konumu daha filmin başında farklılaştırır. Rıza başta bu yolculuğa itiraz etse de babasının sert ve kararlı tutumuna teslim olur. Bu teslim oluş bir teslimiyet ve değişim silsilesinin başlangıcı olur. Fransa'dan başlayıp İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Bulgaristan, Türkiye, Suriye, Ürdün ve nihai olarak Mekke'ye uzanan yol iki zıt kutup arasında gerilmiş bir ip üzerinde yürüyen bir babanın oğluna bu ip üzerinde nasıl yürüleceğini hal diliyle anlatmasıdır. Bunu kah oğlunun sevgilisi ve dış dünyayla tek iletişim bağı olan cep telefonunu çöpe atarak, kah otostop yapan yaşlı bir kadını gideceği yere bırakmak için arabaya alarak yapar. Rıza, küçümsediği ve okuma yazma bile bilmiyorsun dediği babasının anlam veremediği sezgisi ve irfanına zamanla saygı duymaya başlar. Film boyunca namazını geçirmeyen, yalan söylersem nasıl hacı olabilirim diyen, Kur'an okuyan babasına oğlu bir yabancının hiç bilmediği bir coğrafyada gezerkenki şaşkınlığıyla bakar. Bu anlam verememe bir iç sorgulama ve değişime gebedir.
Soğuk ve karlı bir gecede yolda kaldıklarında hastalanan babasını hastaneye götürdüğünde daha önce hiç tanımadığı bir his oturur içine, baba sevgisi. Pek fazla konuşkan olmayan babası ve Rıza filmde gerekmedikçe konuşmazlar. Fakat film boyunca babasına sorduğu sadece bir iki soru Rıza'nın eline baba kavramını ve cahil dediği babasının irfanını sessizce bırakıverir. Mekke'ye niçin uçakla gitmedin? Okyanuslar suları buhar olup göğe yükseldiğinde acılıklarını kaybeder, tekrar saf ve arı hale gelir. Babasının oğlunu eğitme, onu zorlama gibi bir amacı yoktur. Bu yolculukta istediği sadece oğlundan inancına saygı duyması ve onu Mekke'ye kadar götürmesidir. Fakat yol iki tarafa da çok şey öğretir. Bir dilenciye para veren babasına paramız yok diye kızan Rıza babasından yediği tokatla sarsılır. Bu sarsılma, isyan ve öfke hali Rıza'nın içinde karanlığın en koyu noktasındadır. Ve babası dağın zirvesinde oğlunu azat eder. Fakat Rıza bu koyu karanlıktan aydınlığa çıkar. Babasının manevi dünyasından nasibine düşenin farkına varır ve vicdanı öğrenir. Babası da Rıza'yı anlamayı, ona sevgisini göstermeyi öğrenir. Yönetmen bu noktada babayı yüceltmez. Onun da hata yapabileceğini, bağışlanmaya ihtiyacı olduğunu gösterir. Baba, Türkiye'de kaybettikleri paraları gümrükte onlara yardımcı olan ama aslında çok da güvenilir olmayan Mustafa'nın çaldığını zannetse de aslında öyle olmadığı ortaya çıkar.
ومصحاف قرآن أدين بدين الحب أن تواجهت ركائب أدين بدين الحب أن تواجهت ركائب فالحب ديني وإيماني، فالحب ديني وإيماني.